Depremden etkilenen Şanlıurfa'da Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yıkılan binalarda inceleme başlatıldı. Kahramanmaraş merkezli on ili etkileyen depremler nedeniyle Şanlıurfa'da yıkılan binalarda yapılan arama kurtarma çalışmalarının bitmesinin ardından Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Soruşturmalarda binalarda inceleme yapmak üzere bir başsavcı vekili, beş Cumhuriyet Savcısı, altışar kişilik bilirkişi ve polis ekiplerinden oluşan üç heyet oluşturuldu. Heyetler kente yıkılan binalarda incelemelerine başlayarak kolonlardan karot örnekleri aldı. İpek Yolu Caddesi'nde yıkılan ve otuz üç kişinin öldüğü, dört kişinin kurtarıldığı Osman Ağa'nın apartmanında inceleme yapan heyetteki bilirkişilerden Harran Üniversitesi İnşaat Mühendisi Yapı Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Kasım Mermertaş ciddi malzeme kusurlarının tespit edildiğini söyledi.
İlk gözlemsel olarak elde ettiğimiz veriler beton içerisinde kullanılan çak, kum, çakıl tane boyut dağılımının uygun olmadığını görüyoruz. Yani normalde yapısal betonlarda en fazla üç santim civarı çakıl çapı olması gerekirken burada yumruk büyüklüğünde büyük taşlar gördük. Ki bu da beton dayanımında ciddi düşüşlere sebep olan bir şey. Esas değerlendirmeyi numune alım işlemleri tamamlanıp laboratuvar analizleri yapıldıktan sonra yapacağız. Onun dışında imalatla ilgili bazı sıkıntılar olduğu da söylenebilir. Ee, özellikle e, kolon ve kirişlerde deprem etkilerini alsın diye, yani kesme kuvvetlerini taşıması için kullanılan yanal donatılar e, kanca yapılmadan kullanılmış, düz olarak bağlanmış.